Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Borsa İstanbul'da bedelli, bedelsiz ve tahsisli sermaye artırımı için SPK'ya başvurmuş, SPK onayı bekleyen hisselere ayrıca son dönemde bedelli, bedelsiz ve tahsisli yapmış şirketlere bir göz atacağız. Şimdi burada neden önemli bu konu? Bugünkü videomuzun konusu neden sermaye artırımları? Çünkü bedelsiz sermaye artırımı biliyorsunuz hisselerde büyük bir coşku yaratabiliyor, özellikle yüksek bedelsizler. Şimdi bedelli sermaye artırımları da yüksek enflasyon ortamında biz her ne kadar yatırımcılar çevresinde bedelli sermaye artırımları sevilmese bile şu yüksek faiz ortamında bedelli sermayesini düzgün işlerde kullanan şirketlerin geleceği açısından önemli bir para girişidir bedelli sermaye artırımı. Yani %50, gerçi biz %50 Merkez Bankası faizden bahsediyoruz ama piyasadan para almak şu anda %70-80'leri buluyor. Krediler çok yüksek oranlarda. Tabi bu büyük şirketler için biraz düşük olabilir ama yine de 60'tan aşağı borç bulmak çok zor. Onun için bedelli sermaye artırımı yapan şirketleri de, karar alan şirketleri de yakından takip etmekte fayda var. Tabi burada ufak bir parantez açalım. Bu bedelli sermaye artırımı yapan şirketlerin bu sermayeden gelen, bu sermaye artışından gelen paraları nerede kullandığı da önemli. Eğer bu paraları düzgün bir şekilde kullanırlarsa şirketler açısından büyük bir avantaj olur. Bunu belirtmekte fayda var. Bir de tahsisli sermaye artırımı var. Tahsisli sermaye artırımı ise burada yatırımcılardan para çıkışı olmuyor. Burada patron para koyuyor veya büyük ortak para koyuyor veya şirkete ortak olacak kişiler para koyuyorlar. Yani küçük yatırımcı burada para koymuyor. Aslında küçük yatırımcılar için en iyi sermaye artırım modeli tahsisli sermaye artırımıdır. Çünkü hem ortak oldukları şirkete ceplerinden para çıkmadan bir para konuluyor ve bu da şirketin ileride kullanması gereken sermayeyi de bu şekilde sağlamış oluyor. Eğer bu tahsisli sermaye artırımı da yine yatırımlar için kullanılacaksa şirket açısından çok çok önemli ve verimli bir paradır, verimli bir sermaye artırımıdır diyebiliriz. Evet, şimdi bu açıklamalardan sonra hangi şirketlerde sermaye artırımları oldu, hangilerinde sermaye artırımı kararı alındı ve SPK onayı bekleniyor. Bunlar üzerinde duralım. Burada bedelli sermaye artırımı ve tahsisli sermaye artırımı yapacak şirketler var. Bunlar üzerinde de yine duralım. Yani videomuzu baştan sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Çok verimli ve hem öğretici hem şirketleri tanıtıcı hem de sizlerin iyi birer yatırımcı olmanız için çok yararlı bilgilerdir. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Evet, burada baktığımızda akyho %100 bedelli sermaye artırımı kararı almış ama şu an herhangi bir SPK onayı gelmemiş. Burada sermayesini ikiye katlayarak bir sermaye girişi olacak şirkete. Atlas Yatırım Ortaklığı'nda yine %100 bir bedelli sermaye artırım kararı var ve SPK onayında. Bagfaş Bandırma fabrikaları. Şimdi Bagfaş için %600'lük bir sermaye artırımı var. Burada Bagfaş'ın sermayesine bir bakalım. Evet, şu an şirketin sermayesi 135 milyon TL ve 810 milyon TL bir sermaye artırımı olup toplam sermayesi 945 milyona çıkacak. Yani burada 810 milyonluk şirkete bir para girişi olacak. Bu önemli. Şirket son dönemde büyük zararlar açıklıyor. Bu zararlı açıklamasındaki en büyük sebeplerden biri şu anki kar marjları, diğeri ise yüklü borç oranı. Eğer şirket bu sermaye artırımını başarılı bir şekilde yapabilirse şirketin kasasına 810 milyon TL nakit girişi olacak. Bu da şirketin hem sermayesini güçlendirecek hem nakit girişi olup şirket borçlarının bir kısmını ödeyebilecek. Bu sayede şirketin en azından finansal gider kalemi ve sermaye ihtiyacı giderilmiş olacak. Yani başarılı bir bedelli olursa eğer Bagfaş için pozitif diyebiliriz. Eğer başarılı bir bedelli sermaye artırımı olursa 810 milyonluk bir nakit girişi olacak. Bu da pozitiftir şirket açısından. Tabii bu bedelli süreci biraz sancılı geçiyor. Bunu da belirtelim. Bu dönemde şirket hisselerinde düşüşler göze çarpıyor ki bugün Bagfaş'ta %7.69'lukta bir düşüş oldu. Çünkü karar dün yayımlanmıştı. Şimdi burada SPK'ya başvurulacak ve buradan bir onay gelecek. Onay geldikten sonra rüçhan kullanımlar olacak. O da 1 TL'den. Evet, Batı Söke Çimento'da da yine %300'lük bir bedelli sermaye artırımı oldu. Batı Söke'de yine baktığımızda borçlu bir şirket. Şirket borçları yüzünden son dönemde yine büyük zararlar açıklıyor. Orada da son dönemde yine düşüşler var. Şirket 9 aylıkta 912 milyonluk bir zarar açıklamıştı ve bu zararın çoğunluğu şirketin borçlarından kaynaklanıyor. Şirket de %300'lük bir bedelli sermaye artırımı kararı aldı. Burada bu bedelli şu anki sermayesi 400 milyon TL. Buradan da yüklü bir para girişi olacak. Bunu da yakından takip etmekte fayda var. Evet, buradan şirkete 1.2 milyarlık güçlü bir nakit girişi olacak. Bu da şirket hisselerini ilerleyen dönemlerde eğer başarılı olursa pozitif etkileyebilir. Şu an sancılı bir dönemden geçiyor. Evet, Beşiktaş'ta da %250'lik bir bedelli sermaye artırım kararı alındı. Burada rüçhan hakkı 4 TL'den kullandırılacak. Beşiktaş'ın da ve bütün kulüplerde olduğu gibi eksi öz sermayeleri ve büyük zararları ve büyük borçları var. Yine Beşiktaş için de önemli bir karardı. Evet, şimdi Birko'da tahsisli sermaye artırımı kararı alındı. Tahsisli sermaye artırımı videomuzun başında bahsettiğimiz gibi şirkete patronların para girişi sağlayacağı bir sermaye artırım modeli. Burada dikkat edeceğimiz husus şirkete sermaye kim veriyor, ne kadar veriyor, bununla ilgili bir detay yok. Burada bir bedelsiz başvurusu var, açıklaması var. Yaklaşık %1000'lik bir bedelsiz başvurusu var kasada. Diğer bir şirket derhl. Burada da tahsisli yine bir sermaye artırımı var ve şu an SPK'da olay. DAP Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Burada 21 Mart'ta SPK onayı gelmiş ve tahsisli sermaye artırımı süreci başlamış. Ereğli'de %100'lük bir bedelsiz sermaye artırım kararı vardı. Bu da yine SPK'da. Frigo'da tahsisli süreç 21 Aralık'ta başladı. Sona erdi. Bir para girişi yaşandı Frigo'ya. Garfa'da Garanti Factoring'de %400'lük bir yüksek bir bedelsiz başvurusu var. Bu da yine SPK onayında. Hun yenilenebilir enerjide Huner'de %72.41'lik bir bedelli sermaye artırımı vardı. Bu da 27 Aralık 2023 tarihinde SPK'da onayını almıştı. İdealist Gayrimenkul'de %200'lük, İdeas'ta %100'lük, İttifak Holding'de %100'lük bir bedelsiz sermaye artırım süreci SPK onayında. Kalkınma Bankası %120'lik bir bedelli sermaye artırımı başvurusu vardı. O da 14 Mart'ta onay geldi ve yine şirkete yüklü bir sermaye girişi yaşandı. Kontrolmatik'te %125'lik bir bedelsiz, %100'lük bir bedelli kararı vardı. Bununla ilgili de SPK onayı bekleniyor. Yakından takip etmekte fayda var. Şirkete yine bir para girişi olacak. %125'lik bedelli artırım ile. Markada tahsisli başvurusu var. Makim'de %100 bir bedelsiz sermaye artırımı var. Burada Manas'ta %50'lik bir bedelli artırım var. Mavi'de %100'lük bir bedelsiz artırım onayı verilmiş 14 Mart'ta. Megap'ta tahsisli sermaye artırımı için geçenlerde düzenleme yapılarak yeniden bir gönderim vardı. Buradan da bir onay süreci, şartlı bir onay geldi diye hatırlıyorum. Metur'da %100'lük bir yine bedelli sermaye artırımı kararı vardı. O da 9 Ocak'ta onaylanmıştı SPK tarafından. Monditre'de Şubat 8'de %200'lük bir bedelli yaptı. Burada da yine güçlü bir para girişi yaşandı. Mondi Tre'de güçlü bir sermaye girişi oldu. Bakalım o da borçlarını ve yeni yatırımlarını bu parayla karşılayacak. Medical Park'ta %200'lük bir bedelsiz sermaye artırımı var. Metro yatırım ortaklığında %100'lük bir bedelli süreci var. Hala devam ediyor. Bundan birkaç yıl önce de yine bedelli artırım için SPK'ya başvurmuşlar ama onay gelmemişti. Onu da belirtelim. Evet, Pegasus'ta %383.75'lik bir yüksek bir bedelsiz artırımı SPK onayında bekliyor. Evet, Sanel'de tahsisli sermaye artırımı için SPK'da onay bekleniyor. Sasa'da geçenlerde %700'lük bir bedelsiz sermaye artırım kararı almıştı SPK onayında. Şeker Finansal Kiralamada %100'lük yine bir bedelsiz artırım onayı bekleniyor. Sekur'da 18 Ocak'ta %250'lik bir bedelsiz artırım olmuştu. Sanica Boru'da %566'lık bir bedelsiz başvurusu hala SPK onayında. Evet, devam edelim. Seyitler Kimya'da %100'lük bir bedelli sermaye artırım kararı alındı. Burada da rüçhan 1 TL'den kullandırılacak. Eğer SPK onayı gelirse yine Seyitler Kimya'ya da bir nakit girişi olacak. Sönmez Pamuklu yine %100'lük bir bedelli sermaye artırımı oldu. Burada da aynı zamanda Sönmez Pamuklu'da %100'lük de bir bedelsiz sermaye artırım kararı var. Evet, Senkron Güvenlik'te %500'lük bir bedelli sermaye artırım kararı alınmıştı. Şekerbank'ta %34.41'lik bir bedelsiz sermaye artırımı var. Servet Gayrimenkul'de %130'luk bir bedelsiz sermaye artırım kararı var. Uluğ'unda %236,19'luk bir bedelsiz sermaye artırım var. Ulaş'ta tahsisli bir sermaye artırım kararı var. Yine tahsisli hakkında bilgi vermiştik. Vakıf Finansal Kiralamada %100'lük bir bedelli sermaye artırımı vardı. Buradan 1 milyar TL'lik şirkete para girişi olacak. Bunun onayı da 21 Mart'ta verildi ve şu an son günlerini yaşıyor diyebiliriz. Rüçhan hak kullanmak için Vakıf Finansal Kiralama bugün de bir tavan yaptı. Vakıf Finansal Kiralama çünkü 1 milyarlık bir giriş olacak ve bedelli süreci de şu an devam ediyor. SPK onayı gelmişti. Varlık Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %300'lük bedelsiz sermaye artırımı var. VRGYO'da. YGYO'da %200'lük bedelli. Yükselen Çelik'te %100 bedelsiz. Evet, listemizin sonuna doğru geliyoruz. Burada Yeşil'de %400'lük bedelli. Zedur'da %599'luk bedelsiz. Jantsa'da %693,24'lük bir bedelsiz sermaye artırımı kararı alındı. Evet, bunların SPK yani elinde bu şirketler varsa yatırımcıların özellikle de tahsisli sermaye artırımlarını, bedelsiz ve bedelli sermaye artırımlarını yakından takip etmekte fayda var. Bu onaylar geldiği zaman şirketlerde hareketlilik olabiliyor. Buradan özellikle bahsettiğim gibi bedelliden gelecek paralar nereye harcanacak? Bunlar önemli ve şirketlerin bedelli alışkanlıkları var mı? Yani habire bedelli sermaye artırımı yapıyorlar mı? Bunlara dikkat edeceğiz. Tahsisli sermaye artırımlarında mesela yüksek tahsisli de yüksek paralar giriyorsa bu da önemlidir. Bunları yine yakından takip edeceğiz. Şu an göze çarpan çok böyle %5000'lik 10.000'lik bedelsizler yok listede. Bunları da yine özellikle bedelsiz sermaye artırımı beklentisi yüksek, oranı yüksek şirketlerle ilgili de birçok videolar çektik. Yine kanalımızda bunları da bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz sermaye artırımlarıydı. Hem sermaye artırımlarının şirketlere faydalarının neler olduğunu hem şirketleri nasıl etkileyeceğine dair burada bilgiler verdik. Umarım hepinize yararlı olmuştur. Buradan tekrar edelim, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.
You wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.